En çok sevdiklerime kırıldım ben. Hani o değer verdiklerime, beni sevdiğini sandıklarıma, yüzüme gülüp arkamdan kuyumu kazanlara. Her birinin dudakları ustura ağzıydı. Kurdukları cümleler bir ok gibi saplandı kalbime. Her birinin gözleri ise keskin bir bıçak. Her bakış bir kinayet. Her gülüş bir ihanet. Her dokunuş bir cinayet. Hepsinin farkındaydım. Sustum, durmadılar. İyi niyetlerimi bir bir yargılayıp tüm günahlarını doldurdular Zülfikar yüreğimin orta yerine. Kaç kere kırıldım dostun gürzüyle. Kaç kere kül oldum yalanın közüyle. Ve kaç kere öldüm beni sevdiğini söyleyenlerin bir sözüyle. Kaç kez öldüm de böyle oldum. Ömrümün sonuna yetecek kadar üzüntü ve kederle doldum. Nakış nakış işledi serime gam. Önce ruhumu, sonra adımlarımı kaybettim. Vicdanlarının ortasındaki sahte masallarda yitirdim onlara olan inancımı ve onlarla geçen anılarımı. Şimdi yaşadığım boranları kabullenip gözümün yaşına bakmadan bir bir kalbime gömüyorum onları. Ah gönlüm, bak işte cürmün bir dağ yükü. Keşkelerin çoğalıyor yine. Ölü duygular biriktiriyorsun içinde. Nice cümleyi, nice şiiri heder ede ede.
En çok sevdiklerime kırıldım ben. Hani o olmazsa olmaz dediklerime. Hani o sırtımı dayadıklarıma. Hani o koşulsuz güvendiklerime. Hayat beni ağır bir imtihandan geçirdi. Geç de olsa gerçekleri görme fırsatı sundu bana. Göremediğim ya da görmek istemediklerimi gösterdi bana. Çok ağır sınadı beni hayat. Ve bedeli de o denli ağırdı. Çok canım yandı, çok. Tırnaklarım etinden ayrıldı. Heybemde gizledim acılarımı ve beklenenden tez düştü saçlarıma ak. Üşüdü yüreğimde yedi veren bir tomurcuk. Derman olacağını sandıklarım dert oldu yüreğimin içine. Kırkıma gelmeden kırk yerimden vuruldum. İstiflenmiş sözlerinde ezilirken içim, hepsi önemini yitirdi bir bir gözümde. En çok sevdiklerime kırıldım ben. Can yarım dediklerime. Can yaram oldu. Yıkıla yıkıla düştüm yollara. Düştükçe kalkmayı öğrendim. Kalktıkça kimsem olmadığını. Kaç kere hazana uğradı sol yanım. Kaç kere içtim gözyaşlarımı ve kaç gece öptüm yalnızlığın ellerinden. Beni sevdiğini söyleyenler damla damla döküldüler gözlerimden. Pare pare oldu ciğerim. Yeryüzünün gök mavisi utandı renginden. Toprağından utandı kızıl gelincikler ve tek tek soldu yüzümdeki gülücükler. Heyhat! Yüreğimdeki samimiyeti ben sundum onların kirli yüreklerine. Attılar beni uçsuz bucaksız bir uçurumun dibine. Bin yerimden kırıldım işte. Kolum kanadım bir daha gelmez yerine. Dilerim onları sevindiren güneş bir daha, bir daha doğmaz benim gönül şehrime. Bir daha doğmaz benim gönül şehrime.